Barış! Oğlum senle çıkışta görüşeceğiz.
Tayyar, Tayyar.
O ne be? Buranın kuklası benim. O da kim?
Tayyar.
Aa!
Benim ben.
Aa, o da nereden çıktı? Eciş bücüş.
Beni sen davet etmedin ama ben de geldim.
Konuş konuşacaksan ne yapayım? Ben küstüm.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz.
Gıcık ya.
Benim adım Kurbağacık. Sizlerin ismi ne?
Benim adım Dünya.
Ben de Tayyar'ın arkadaşıyım. Irmakta yüze yüze geldim.
Aynur abla.
Efendim?
Programı bitirelim istersen. Neden biliyor musun?
Neden?
Çişim geldi.
Aa, Tayyar'ın çişi gelmiş.
Aynur abla, ben son bir şiir okuyayım.
Efendim?
O şiirden anlarsın halimi.
Tamam.
Barış! Barış, sana okuyorum bu şiiri. Barış! Barış! Gel yanıma, gir koluma. Girmezsen koluma, işerim donuma.
Tayyar, ben de konuşmak istiyorum ya. Ben de bir şarkı söyleyeceğim.
Söyle o zaman.
Ben de Kurbağacık şarkısını söylemek istiyorum.
Sen de görüşeceğiz. Sen de görüşeceğiz.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa geldi, programı elinden aldı. Şuna bak. Kuvak bak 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 bak.